Bismillahirrahmanirrahim. Değerli izleyiciler, Kur'an-ı Kerim kelime mealinde 554. sayfadayız. Münafıkun suresinin 5. ayeti kerimesiyle başlıyor. Ve izâ zaman qîle denildiği zaman lehum onlara teâlev gelin yestağfir bağışlama dilesin lekum sizin için Rasulullahi Allah'ın Resulü levvev çevirirler ru'usehum başlarını ve ra'eytehum onları görürsün yasuddune yüz çevirdiklerini ve hum ve onlar müstekbirun büyüklük taslarlar. Sevaun eşittir aleyhim onlara estağferte lehum mağfiret dilesen de lehum onlar için em ya da lem testağfir lehum onlar için bağışlanma dilemesen de aynıdır. Len yağfir asla bağışlamaz Allahu Allah lehum onları. İnnallâhe çünkü Allah la yehdi yola iletmez el kavme bir topluluğu el fasıkın yoldan çıkan bir topluluğu doğru yola iletmez. Humüllezine onlar ki yekulune diyorlar la tunfiku bir şey vermeyin ala kimselere men bulunan inde Resulillah Allah'ın Resulü'nün yanındaki kimselere bir şey vermeyin. Hatta ta ki yenfaddu dağılıp gitsinler diyorlar o münafıklar. Velillahi oysa Allah'ındır hazainu hazineleri es-semavati göklerin vel ardı ve yerin velakinne fakat el münafikine münafıklar la yefkahun anlamazlar. Yekulune diyorlar ki lein eğer raca'na dönersek ilel medineti Medine'ye le yuhricenne mutlaka çıkaracaktır el a'azzu üstün olan minha oradan el ezelle alçak olanı. Velillahi Allah'a mahsustur el izzetu üstünlük ve li rasulihi ve elçisine ve lil müminine ve müminlere velakinne fakat el münafikine münafıklar la ya'lemun bilmezler. Ya eyyühellezine amenu ey iman edenler la tulhikum sizi alıkoymasın envalukum mallarınız ve la evladukum ve çocuklarınız an zikrillahi Allah'ı zikretmekten ve men kim yef'al yaparsa zalike bunu fe ulaike işte hum onlar el hasirun ziyana uğrayanlardır, zarar edenlerdir. Ve enfiku infak edin, sadaka verin mimma razaknakum size verdiğimiz rızıktan min kabli önce en ye'tiye gelmeden ahadekum birinize el mevtu ölüm feyekule ve demeden Rabbi Rabbim levla keşke ehherteni beni erteleseydin ila ecelin bir süreye karibin yakın bir süreye fe es-saddaka sadaka verseydim ve ekun olsaydım mines salihin iyilerden olsaydım demeden önce. Velen yuehhir asla ertelemez Allahu Allah nefsen hiçbir canı izâ zaman câe geldiği zaman eceluha eceli geldiği zaman. Vallahu Allah habirun haber alandır bima ta'melun yaptıklarınızı haber alandır. Devam edeceğiz inşallah. Buluşmak dileğiyle. Hepinize Allah'a emanet ediyoruz. Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.